Hello, hello.
Herkese merhaba. <laughs>
Merhaba de, iyi akşamlar de.
İnşallah.
İyi akşamlar. Alçıdan ışıltılı dekoratif kabak yapılışı videomda 5 kişiye yaptığım kabakları hediye edecek olduğumu söylemiştim. Ailecek toplandık, çekilişimizi yapacağız.
Evet.
Şimdi ilk etapta isimleri tek tek listeye yazacağız. Daha sonra da bu cam fanusumuza koyup herkes birer isim çekecek. O şekilde anlaştık. Başlayalım mı Ayaz?
Başlayalım istersen.
Evet, hadi başlayalım. Ben de.
Bunu ne olacak?
Ona şimdi bunları koyacağız.
Bak keseceğiz bunları Ayaz.
Evet.
Bunları keseceğiz, böyle kıvıracağız, koyacağız oraya.
Tamam Onur.
Evet.
Oradan çekeceğim böyle.
Azra Derya Aslan.
Ne olacak acaba, çok merak ettim ben bu arada bir.
<laughs> Çok merak ettim.
Hatice Kara.
Allah.
Efendim.
Sen yatan burayı değil mi gitti?
Buket İçöz. Melek Çiçek.
Biraz sen de yap bak şöyle.
Tamam. En sona da kendimi yazıyorum.
<laughs> Duyuyor musun anne? Duydunuz mu? Ayaz gel.
Ayaz'a gel. Ayaz'a gel.
Hepimiz yazacağız şimdi.
Ne yapacağız?
Hayır.
Allah Allah, ben oturacağım o zaman ya.
Ben en yakın arkadaşlarımı bile
Ben oturayım.
Ne yapacağız?
listeye dahil etmedim. Hadi gel şimdi çekiliş yapacağız.
Tamam ben yazıyorum onu.
<laughs>
Hayır. Onur hayır.
Yo.
Saçmalama lütfen.
Yap onu abi.
Bak gerçekten de yazdı ya. Anne kesme onu.
Olsun olsun.
<laughs>
Kes kes.
Ben keserim.
Çıkarsa.
Anne bir de çıkıyormuş.
Sakın atmayın içine. Yarın bizim burada elektrikler kesilecekmiş. O yüzden hemen listeyi çıkartmışken yarına bırakmayalım dedik.
Acele.
Çünkü yarın ayın 13'ü, yani çekilişi kazananları ayın 13'ünde paylaşacağımı söylemiştim diğer videoda. Bu gece hemen apar topar bitirelim dedik. Ev haliyle.
Hadi canım bak.
<laughs> Efendim.
Yaptıktan sonra da ne yapacağız?
Bak şimdi çekiliş yapacağız. O yüzden böyle ev haliyle eşofmanlarla falan video çekiyoruz. Değil mi Ayaz?
Ver halana.
Beni kestin mi?
Kestim kestim.
Neredeyim ben?
De.
Gitti bile mi? Anne vallahi katladın herhalde sen beni.
Aa hayır sakın.
Vallahi katladın ha.
Evet katıldı katıldı.
Tap tap. Yap onu abi yap.
Bak cidden varım ben değil mi ya?
Onur.
Olmak istiyorum ya ben de.
Ya tamam ben sana yaparım.
Çok meraklıyım.
Çok meraklıyım.
Ben de çok meraklıyım.
<laughs> Ben de meraklıyım. Kimi çekeceğim acaba?
Evet iyice karıştırıyoruz.
Altın sen.
Karıştır karıştır.
Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Oh karıştır. Oh oh oh.
Ben en son çekeceğim.
Ayaz önce sen çek.
Hayırlı olsun.
Hayır, ilk önce sen çekiyorsun.
Ne çekeyim?
Karıştırdım ya. Ha.
İlk önce sen çekiyorsun.
Allah ne çekeyim?
Bir tane
İlk önce sen.
Bir tane al.
çekeceksin içine. Önce ben mi?
Evet.
Önce ben çekiyorum.
Al bir tane.
Çek.
Ay bu da oldu.
Beyaz. Beyaz olanı çekiyorum. Yani beyaz kabağın
Hadi bakalım.
Kime çıktı?
Talihlisi.
kazananı.
Hı?
Hadi bakalım. Evet.
İnşallah.
Dur bekle.
<laughs> Senacık. <laughs> Senacık.
<laughs> Senacık.
Evet.
Birinci.
Beyaz kabağımızı Senacık kazandı.
Bakalım sana ona bir de sana verdi.
Hayır, şimdi sıra sende Ayaz.
Şimdi buraya senacık yaz.
Evet.
Abim buraya senacık yaz.
Senacık.
Şimdi sıra.
Senacık.
Şimdi Ayaz sen çekeceksin, tamam mı?
Bir tane alacağım.
Tamam.
Evet, karıştırdık. Hadi bakalım bir tane çek.
Ben şunu açayım.
Şu bitti mi?
<laughs> Tasarısın sen.
Oku bakalım ne yazıyor.
Arda Bölük Durmaz. Hangi renkti?
Altın.
Altın. Altın rengi Arda Bölük Durmaz kazandı.
Ben kazandım değil mi?
Evet, sen kazandın ya.
Evet, sen kazandın.
Ya niye yanlış ediyorsunuz?
Allah.
Sen kazanacak mısın altını?
Ben pembe.
Evet, hadi. Bakmadan. Tepeye bak. O şekilde. <laughs> Yine de gözünün ucuyla bakıyor. Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah doğru diler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hangi renkti?
Ayça Betül Saygın.
Heh, pembe.
Pembe.
Pembe kabağımızın kazananı Ayça Betül Sargın.
Değil mi bak? Hı.
Sargın.
Evet.
Ayça Betül.
Ay.
Şimdi Orçun sende.
Siyahı.
Evet.
Siyahı.
Siyah.
Siyah kabağımız için Orçun çekiyor.
Şimdi siyah.
Bakalım
Bir dakika.
Zaten aldım ki.
ne yapsak? Çok meraklıyım.
Üstü.
<laughs> Bak bir de göstermiyor, saklıyor.
Betül Özkan.
Evet.
Anam Betül Özkan.
Dört mü?
Siyah. Siyah kabağımızın, siyah değil mi? Evet, siyah kabağımızın
Evet.
Evet.
kazananı Betül Özkan. Şimdi Onur da.
Onur sen çok karıştı.
Gümüş için.
Sonra ne yapacağız?
Gümüşü kim alıyor?
Sonra videoyu bitireceğiz.
Sonra?
Sonra film izleyeceğiz, tamam mı?
Sonra?
Mısır patlatacağız, film izleyeceğiz.
Hı.
Evet.
Onu gümüş renk kazanan.
Onur Onukta.
<laughs> Ya olur mu ya?
Ben oldum.
Allah ben kazandım.
Sana ben oldum.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Yalancı.
Hayır canım, onu koymadık anneciğim, konulur mu?
Hala.
Kezban Oral.
Hala.
Evet, gümüş kabağımız
Onur.
Hala.
efendim. Dur ama bir dakika Ayaz, dur.
Bu tabak ne olacak?
O tamam, sana vereceğim ben onu, tamam mı?
Mota.
Tamam.
Gümüş.
Gümüş kabağımızın kazananı Kezban Oral.
Ben mi?
Ya sen evet, Ayaz Kumdakçı kazanmış.
Sen niye katılmadın?
Şimdi tekrar <laughs> tekrar söyleyeyim. Beyaz kabağımızın kazananı Senacık. Altın renkli olan Arda Bölük Durmaz. Pembe renkli kabak Ayça Betül Sargın.
Hala.
Siyah Betül Özkan. Gümüş Kezban Oral.
Kazanan abi değil.
Evet, beyaz için yedek tarihli çekiyorum.
Altın mı derli?
D, bu galiba D kumaşçı.
Evet.
K, M, Ş, Ç, I. D nokta K, M, Ş, Ç, I. Beyazın yedek talihlisi. Onları ayrı koyalım.
Şimdi Ayaz'da.
Şimdi sen de çekeceksin Ayaz. Hadi bir tane çek.
Bakmıyordun ha.
Hangisi de? Altın renklinin yedek talihlisi. Funda Er. Altının yedek talihlisi.
Kimmiş? Funda Erdi.
Kim kazandı?
Funda.
Funda Er.
Söyle.
Fındık her.
Hı, aferin oğluma.
Anne. Anne sen.
Pembe.
Kim kazandı?
Sen çekiyorsun.
Funda Er.
Ben mi?
Evet sen kazandın.
Bakmadan çeksen anne. <laughs>
Şey yapmadım gene ya.
Şuna ne olacak?
İstanbul.
İstanbul Fani.
İstanbul'u ne?
Pembe renkli kabağımızın yedek talihlisi
İstanbul'u Fani.
İstanbullu Fani.
İstanbullu Fani.
Şimdi siyah.
Siyah Orkun'da mıydı?
Orçun.
Evet.
Evet.
Bakmadan çek.
<laughs>
Altlardan çekelim.
Ne demiş?
Okulun Ajumma.
Siyah renkli.
Asuman.
Acun mu? Acun.
Ajuma Metin.
Ajumma Metin. Ajumma Metin.
Ha, evet. Hangisiydi? Siyahtı değil mi?
Siyah.
Siyah kabağın yedek talihlisi Ajumma Metin.
Yedek.
Şimdi ben de gümüş.
Şimdi gümüşün yedek talihlisini Onur çekiyor.
Son tarihlimiz.
Evet.
Bakalım.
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 Ona bir altın değildir.
Yusra Yurtlu.
Yusra Yurtlu gümüşün yedek talihlisi oluyor.
Gümüş mü?
Gümüş, evet. Gümüş renkli kabağı.
Ben böyle bir şey istemiyorum.
Evet, çekilişimizi yaptık. Kazananları kutlarım. Videonun açıklama kısmına e-mail adresimi yazacağım. 3 gün içerisinde asil tarihler bana ulaşmazlarsa hakları yedek tarihlere geçecek.
Hı.
Hala.
Efendim?
Siyah pembe olan kazanamaz mı?
Kazanamazmış, siyah pembe olan kazanamazmış. Hadi gel, hadi gel. Videoyu bitirelim artık.
<clears throat> Bitirelim artık.
Evet.
Evet, çekilişimizi bitirdik çünkü.
Tamam artık.
Cuma günü birçoğunuzun seveceği bir video gelecek.
Ne yemem ben.
O güne kadar hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. <laughs> Aşk ile kalın.
<laughs> Aşk ile kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Aşk ile kalın.
Aşk ile kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. <laughs>
İyi hadi ben gidiyorum.
Ben de dedim.
Hadi gidelim.
Hemen kalkıyorum.
Tamam.
Hadi şelemi isteyelim. Hadi şelemi çok istedik. Bekletmeyelim.
Hadi mısırları patlatın.
Hadi şelemi bitti.